Birinden hoşlanıyorum.
Evet, git ya şuradan hadi. Hadi. Hadi hadi sen iç.
Bak!
Sen iç.
Bana dokunma! Bana bir daha dokunursan seni öldürürüm! Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Siktir gitme.
Bugün neler yapacağız? Ne çekeceğiz? Kameraya bakmayı özlemişim. Arkadaşlar bugün kız arkadaşıma ayrılma şakası yapacağım. Artık ben de bir çift kanal olduğum için artık artık bir şahanginler olduğum için ben de artık sevgilimle videolar çekebileceğim. Artık ben de gidip kız arkadaşıma şakalar yapacağım. Komikler, korkutma şakası yapacağım. Ayrılma şakası yapacağım. Hepsini yapacağım. Kız arkadaşım D M'lerimi okuyor, mesaj da gelecek. D M'lerimde çıplak kız fotoğrafı olacak, kız arkadaşım yapacak video artık iki milyon izlenebilecek. Ben de artık böyle videolar atacağım. Şu anda Merve dışarıda alışveriş yapmaya gitti. Hep de böyle oluyor zaten. Yani de böyle videolarda hep Merve, kız arkadaşı hep dışarıda. Ama bugün <laughs> gerçekten dışarıda. Ev vlog çekeceğimizi biliyor ama ben ona ayrılma şakası yapacağım. Onu bugün ağlatacağım. Gözyaşları pıt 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 akacak. <laughs> Şimdiden videoyu izleyip beğenip like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar iyi izleyin. Efsane bir video olacak. Öyle şeyler söyleyeceğim ki sadece iyi izleyin. Daracık daracık sokaklar, ağzım burnum.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Ne yapıyorsun?
Seni bekliyordum, ne yaptın?
Dağıttım davetiyeleri.
Neyi?
Davetiyeleri.
Ne davetiyesi?
Lansman.
Evet.
Sen ne yapıyorsun?
Kırmızı mı? Kırmızı mı aldın?
Neyi?
Balonları.
Evet. Ben niye o kadar gerginsin, ben onu çözemedim.
Ne gerginliğim var? Sıkıldım çünkü sabahtan beri seni bekliyorum burada.
Tamam beni bekliyorsun da bu suratın hali ne? Beş karış.
<clears throat> Efendim.
Ne yapıyorsun kanka?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyidir, oturuyoruz öyle, oturuyoruz ya. Bir şey söyleyeceğim sana. Biz geçen aylarda film şişe çevirmece videosu çektik kızlarla, hatırlıyor musun?
Ha. O kız, kızlarla olan videoyu mu?
Ha, kızlar olarak vardı ya bir tane.
Şişe çevirmece üç tane kızlı bir video vardı, onu diyor.
Bir, biri şey yazmış chat'e. Merve değil bu. <laughs> Nasıl? Nasıl değil o işte amına koyayım. Nasıl değil yani?
Bu o değil.
Abi o işte sevgililer zaten.
Sen.
Evet, aynen öyle.
Ha, olur. Olur olur yapalım.
Kız ayarlayabilir misin bir tane? Güzel böyle.
Üç tane güzel kız.
Evet.
Ayarlarım.
Nereden ayarlıyorsun?
Şey yap.
Yaşıyorsun benimle sen.
<laughs> Kanka ne olacak iki üç tane kanalımda kız oynarsa?
Tamam, ben de iki üç tane çocukla video çekeyim. Mert benim için çeker misin? iki üç tane çocukla video. Çekersen hemen bugün çekmek istiyorum.
Ama Merve dışında üç tane farklı kız olacak yani.
Aynen öyle.
Tamam ayarlarım. Geçen hatta bir hatırlıyor musun bu lansmanda iki tane kız gelmişti yanımıza.
Evet. Aa olur lan.
Tamam iki.
Bunlar güzel.
Onlar olur, iki tanesini ondan koyarız. Bir tane de buluruz ya bir şekilde.
Tamam. İyi, okey.
Tamam ne zaman çekeceğiz?
Direkt çekelim bu hafta. Hemen ayarlarım.
Tamam tamam akşam ben kızlarla konuşayım haber vereceğim.
Tamam, hadi görüşürüz.
Hadi bay bay kanka.
Dalga mı geçiyorsunuz siz benimle?
Neyi?
İki tane kız kim yanına gelen?
Video çekeceğiz ya, ne var onda?
Tam iki tane kızla tanışmışsın ya, kim o iki kız?
Lansmanda yanımıza geldi iki tane kız. Mert, hatta Mertler de arka taraftaydı. Biz orada oturuyorduk. Yanımıza geldi. İşte ben senin takipçinim falan filan. Öyle bir fotoğraf çekildiler. Orada tanıştık yani.
Yani bu kadar büyük bir etki bırakmışsa üstünde hemen aklına o kızlar geldi ya. İşte benim anlamadım, senin sevgilin var.
Başka konuş.
Sen nasıl iki tane, üç tane güzel kızla video çekme şey planları kurabiliyorsun?
Ne alakası var bunun sevgililikle şimdi ya? Alt tarafı video çekeceğim.
Ya alt tarafı video çekeceğim dediğim bildiğin şey pezevenk muhabbeti gibi telefonda bana üç tane kız ayarla. Yok üç tane güzel kızla video çekelim.
Mal mısın sen?
Yok abi, sevgilin varken senin öyle bir video çekemezsin sen. Öyle bir şansın yok.
Niye çekemeyeyim ya? Bunu niye çekemeyeyim?
Tamam o zaman ben de üç tane erkekle video çekeyim. Yakışıklı erkek bulalım bana da.
He?
Ben de onlarla video çekeyim. Hoşuna gidecek mi?
Ne alaka şimdi?
Ne alaka değil, aynı örneği verdim.
Dayı dayı.
Senin yaptığın şeyin aynısını ben yapmış olsam hoşuna gider mi senin?
Tamam da ben bu videoyu daha önce çekmişim zaten.
Hayır abi, çekemezsin. Öyle bir şey yok.
Daha önce çekmişim ben bu videoyu ama.
Daha önce çekmişsin. Daha önce hayatında ben yoktum çünkü. Şu anda ben varım, çekemezsin.
E tamam ne olmuş yani şu an hayatında varsan anlamadım.
Ne olmuş yani derken yani benim hayatımda olmam senin hayatında bir şey değiştirmiyor mu? Etkilemiyor mu seni?
Ya değiştiriyor da şimdi ben bu videoyu niye çekmeyeyim hayatında varsın diye. Sanki üç tane kızı alacağım, üç tane kızla bir şeyler yapacağım. Ne yapacağım? Video çekeceğim alt tarafı.
Ya ben, ben de sana diyorum ki sen salak mısın? Ben varım. Ben varken nasıl üç tane kız var?
Abi sen rahatsız mısın?
Bunun sosyal medyası yok. Bak bunun sosyal medyası, bunun işi işi yok.
Bak sen sen senin canın sıkılmış, sen kavga etmek istiyorsun şu an.
Hayatında ben varım. Ben kavga etmek istesem benim telefonum çalar. Üç tane erkekle video çekelim diye. Kavga etmek isteyen yapar. İsteyen insan yapar bunu.
Ha ben mi aradım ben? Mert dedim beni ara kardeşim, üç tane güzel kız.
Ya abi sen onayladın mı bunu? Çekelim dedin mi? Benim gözümde bu önemli. Fikri sen sunmamış olabilirsin. Sen bunu onayladın mı? Onayladın.
Ya onayladım, ne olmuş, ne var bunda?
Ya ne var bunda ne? Ben de diyorum ki tamam diyorum ki ben de sana.
Fark ettiysen bu bak bu bizim bu bizim bu bizim. Bir ver bir telefonunu.
Ben senin iki tane, üç tane kızla senin video çekmeni istemiyorum. Ben sevgilimi iki üç kızın yanında görmek istemiyorum. Bundan doğal, doğal ne olabilir daha?
Abi iş yapıyorum, iş iş.
İş, işi falan umurumda değil. Ben iş yapıyorum diye şimdi beş altı tane erkekle video çeksem hoşuna gider mi?
Ya sen çekemezsin.
E sen işini, sen çekemezsin diye bir şey yok.
Sen çekemezsin.
Ya hadi oradan ama tavırlara, trip triplere bak.
Sen çekemezsin.
Sen çekemezsin diye bir şey yok. Ben
Bu
Sen çekemezsin.
çekerim. Sen yaparsan ben de yapabilirim.
videoyu yarına mı bıraksak?
Niye, ne alakası var?
Ne alakası var derken?
Ne alakası? Ben bu videoyu daha önce
Sen kimsin
Yok ya, başladık, ben merak ediyorum şu anda devamını.
Ya.
Sen kimsin?
Ben işte diyorum ya, ben senin sevgilinim, sen de benim sevgilimsin.
He.
Eğer sen bunu yapamıyorsan ben de yapamam. Ben yapıyorsam sen de yaparsın. Bu olay böyle olur.
Ya bak ben bu videoyu daha önce çekmişim. Seninle alakalı olan bir şey değil. Ben bu videoyu daha önce çekmişim. İkinci serisini çekeceğiz. İzlenmiş. Bu videonun ikincisini çekeceğim. Bu kadar basit.
İkincisi ne? Bizim tanıdığımız kızlarla ya da bizim tanıdığımız erkeklerle çekebilirsin. İlla kız olması mı gerekiyor?
Senin tanıdığın kızlarla niye çekeyim ben? Ben bulmuşum iki üç tane kız. Niye onlarla çekmeyeyim?
Tam o zaman ben sana diyorum ki bulduğun o üç kız var ya, git onların evinde yaşa, git onlarla muhabbet et.
He.
Benimle, benimle konuşamazsın öyle bir durumda.
Ha, Allah Allah.
Aynen öyle.
Şimdi öyle olduk yani.
Şimdi öyle olduk derken, ya salak mısın?
Ha şimdi öyle oldu.
Ben bunu istemiyorum diyorum. Şimdi sen bana ne dersin ki sevgilim, aşkım, ne nasıl hitap etmek istiyorsan. Şunu şuraya koymanı ist- Ya hadi ya mı?
Ya hadi ya.
Senin derdin ne tam olarak? Ne olsun istiyorsun?
Abi çekemez miyim? Alt tarafı video çekeceğim. Bir şey olsun istemiyorum. Bir video çekeceğim ya.
Ben senin kızlarla video çekmeni istemiyorum. Kaç kere söyledim bunu sana?
Tamam abicim bak. Abicim bir elimi bırak bir.
Elini tutmayayım yani.
Elimi bir bırak bir.
Elini tutmayayım mı?
Elimi bırak bir.
Abi biz kavga mı ediyoruz? Elini tutuyorum.
Elimi bırak bir. Bir elimi bırak bir.
Ben anladım senin amacını ya.
Neymiş amacım?
Sen gerçekten benimle beraber olmak istemiyorsan benim yanımda durma.
Ha bu muymuş benim amacım?
Evet, bu senin amacın.
Kardeşim o zaman ayrılmak mı istiyorsun? Bu amacın bu mu yani? Ayrılmak mı istiyorsun?
Ayrılmak isteyen sensin şu anda.
Ayrılmak mı istiyorsun? Ben ayrılmak falan istemiyorum. Ben diyeyim ki kardeşim ben video çekeceğim.
Ben istemiyorum senin böyle bir video. Ya benim düşüncemin hiç mi değeri yok senin gözünde?
Ya bunu düşünmekle ne alakası var ya?
Düşün, ben istemiyorum ya. Sen benden bir şey istemesen ben yapmayacak mıyım bunu? Ya aptal mısın sen? Ben senin yüzünden arkadaşlarımla bile görüşmüyorum.
Arkadaşlarım ben ne yaptım? Ben sana görüşme mi diyorum arkadaşlarımla?
Görüşme demiyorsun. Ben senin yanındayım sürekli. Sürekli senin isteklerini yerine getirmeye çalışıyorum. Sen bana diyorsun
Ben bu videonun kurgu olduğuna şüpheliyim bu arada. Sabahtan beri kurgu yazıyorsunuz da. Ee, olmayabilir bence. Eğer kurguysa bu arada bence değil. Bak bunu söylüyorum. Gerçekten sabahtan beri çok dikkatli izliyorum farkındaysanız. Bu video kurgu olmayabilir. Bak bunu söylüyorum.
ki ne alakası var, video çekeceğim. Öyle bir şey yok. Çekemezsin. Ha ben böyle mi oldum şimdi? Abi tamam diyorum. Eğer o, video, o videoyu çekeceksen çıkar beni hayatımdan. Ben böyle biriyle beraber olamam. Kusura bakma.
O zaman siktir git olma.
Siktir gitme.
Aynen.
Siktir olup gitmesi gereken kişi sensin. Bunu unutma.
Siktir git olma o zaman.
Bunu unutma. Siktir olup gitmesi gereken kişi sensin.
O zaman çık kapıdan olma.
Bu kapıdan ben çıkmayacağım. Bu kapıdan sen siktir olup gideceksin.
Kapıdan olma. Madem madem he, madem öyle madem madem konuyu ayrılmaya getiremiyorsan bak kapı orada.
Hı hı. Madem değil. Madem değil. Madem değil. Bana en başından söyleseydin keşke. Anladın mı? Bana seni çok seviyorum, sana çok aşığım, bilmem ne, bu kelimeleri söyleyip de bir tane video için, iki tane kız için bana bunu yapıyorsan eğer, senin benimle sevgili olmanın bir amacı yok, anladın mı?
Neyi? İki tane kızla alakalı bir durum değil ki bu.
Bu iki tane kızla alakalı bir durum.
Ben istesem yirmi tane de kız bulabilirim yani. Mevzu iki kız değil.
İstesem ben de elli tane erkek bulabilirim.
Ya bul o zaman hadi.
Anladın mı? Ben bulurum. Sen nasıl bulabiliyorsan yirmi tane kızı.
Hadi. Neyi buluyorsun oğlum elli tane erkek falan?
Sen yirmi tane kızı buluyorsun.
Nereden buluyorsun? Nereden buluyorsun? Nereden buluyorsun elli tane erkek?
yirmi tane kızı bulduğun yerden buluyorum.
Hadi hadi işine bak ya.
Aynı yerden buluyorum ben de.
Hadi ya. O boş yapıyorsun ya. İnanılmaz boş yapıyorsun şu an.
Abi gerçekten inanamıyorum. Karşımda yani çok apayrı bir insan var şu anda.
Niye ne, ne yapmışım ki ben? Ne, ne de değişti benden yani?
Ne değişti benden değil? Sen e, şey değil miydin? Ben senin için komple kendimi değiştirdim. Bu, bu mu değiştirmek kendini? Bak bana yastık mastık fırlatma, öldürürüm seni burada.
Beni mi döveceksin?
Seni döveceğim evet.
Beni mi döveceksin?
Seni döveceğim evet.
Beni mi döveceksin?
Sen kimle böyle konuşuyorsun ya?
Beni mi döveceksin?
Sen kimle böyle konuşuyorsun? Evet seni döveceğim.
Beni mi döveceksin?
Gerizekalı, biz seninle bir hafta olmuş sen aynı eve çıkalı.
Bak şöyle kal biliyorum.
Aynı eve çıktık biz seninle. Aynı evde yaşıyoruz şu anda. Farkında mısın? Aynı evde yaşıyoruz biz seninle şu anda. Ben bütün her şeyimi seninle aynı evde kalmak için bütün şeyimi feda ettim. Evime altmış kilometre uzaklıkta oturuyorum şu anda. Farkındasın değil mi? Sen bana gelmiş bir hafta olmuş daha diyorsun ki çık git. Bak bana şov yapma, şovmen. El kol alkışlama falan. Bu hareketlerin ne senin ya?
Ya bir sus ya.
Sana ne be? İstediğin zaman tutar, istediğin zaman konuşurum.
Bir sus, bir sus.
İstediğin zaman konuşurum. Sen mi kapatacaksın ağzımı?
Allah ne boş konuşuyorsun ya. Çık git hadi. Hadi. Çık git hadi hadi. Hadi uza. Hadi yallah. Oğlum hadi sene. Senin amacın zaten ayrılmakta, hadi çık git. Böyle olmuyor biliyor musun? Ben bir şeyler söyleyeceğim sana gerçekten.
Bak anneme mesaj atıyorum. Tamam.
Tamam atarsın. beş dakika sonra.
Tamam ben...
Ben sana söyleyeceklerimi söyleyeyim.
Bak ben seninle tanıştım.
Ben sana söyleyeceklerimi söyleyeyim.
İstediğini söyle.
Tamam ben sana söyleyeceklerimi söyleyeyim.
Ben söyleyeceğim ilk başta.
Ben sana söyleyeceklerimi söyleyeyim.
Bak ben ne kadar zamandır biz beraberiz?
Ben sana söyleyeceklerimi söyleyeyim. Bir sus.
Ne kadar zamandır biz beraberiz?
Bak bir sus.
Bana hiçbir zaman kimse, hiçbir insan bana bu evden siktir git diye bir kelime kullanmadı. Bu kelimeyi bana hayatım boyunca tek kullanan insan sensin. Bu bir.
İlk olmak güzeldir. Bir şey diyeceğim, beni dinler misin?
İlk olmak güzeldir mi?
Aynen.
Ya sen çocuk musun ya?
Bir şey diyeceğim.
Ya ben seninle mi beraber, böyle bir insanla mı beraberim ben gerçekten?
Hadi bağırma bana, bağırma.
Bak bana hareketlerine dikkat et, beni delirtme.
Bak bana bak bana bağırma.
Beni delirtme bak.
Bana bağırma.
Ver şu telefonumu. Bak sen kimsin, ben sana bağırmayacağım.
Bana bağırma.
Ver şu telefonumu.
Bak vurma bana.
Ver şu telefonumu.
Ot Otur şurada bir.
Bak ver şu telefonumu diyorum sana. Bırak, elini çek. Çek elini. Çek elini. Uzak dur benden. Çıkacağım gideceğim, merak etme.
Seç, seç, seçimimin ne kadar doğru olduğunu şu an bir daha anlıyorum.
Çok da umurumda senin seçimin. Senin seçimin çok da umurumda.
Bir şey diyeyim mi? Gerçekten, gerçekten
Siktir git, iki tane kızla video çek. Sen, sen var ya, sen gerçekten hayatımda gördüğüm en gerizekalı insansın.
seçimimin, seçimimin, seçimimin doğru gerizekalı bir insanım.
Hı hı.
Seçimimin şu an ne kadar doğru olduğunu bir daha anlıyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Bu seçim senin değil.
Ya ben gerçekten ayrılmak istiyorum biliyor musun?
Bir şey söyleyeyim mi? Ayrıldık zaten.
Ben gerçekten ayrılmak istiyorum. Ben gerçekten ayrılmak istiyorum.
Ayrıldık zaten, merak etme. Tamam merak etme, ayrıldık zaten.
Ben gerçekten ayrılmak istiyorum. Seninle mi uğraşacağım? Dışarıda bir sürü güzel kız var ama sen.
Ya bu, bu ne iğrenç bir konuşma tarzı. Bu nasıl bir konuşma tarzı ya? Dışarıda bir sürü güzel kız var, dışarıda bir sürü erkek de var ha.
Dışarıda bir sürü güzel kız var. Seninle mi uğraşacağım? Buradan söyleyeyim arkadaşlar. Bu bir şaka. Kendisini çok seviyorum. Birazdan gönlünü alacağım zaten. <laughs> Merve! Bir elini açar mısın?
Abi bu kelimeyi kullandıktan sonra elimi mi tutuyorsun bir de?
Bir bak benim dinle, bir şey konuşacağım seninle.
Konuş.
Ciddiyim. İnsan gibi dinle beni.
Dinliyorum, ben seni her zaman insan gibi dinliyorum zaten.
Tamam. Mevzu aslında iki tane kız muhabbet değil.
Ney mevzu?
Mevzu zaten benim uzun
Ah, Fatmihe çıkmış arkadaşlar. Ee, Esra'cığım I D'sini attım chat'e.
Aldım.
Ee, yeni çekilişimizi hemen başlatıyorum. Hiç ara vermeden. Evet, evet, evet. Steam kodu. Evet. Çekiliş için şifre. Oynat bakalım yazarak. Sizler de bir talihlimiz olabilirsiniz sevgili Efe Uygaç kanalının izleyicili... Ananı avradını ama ya. Yine mi Nono bozuldu ya?
Yo.
Aa, yapmışım ben.
Yo, şu an oldu.
on numara.
Yaptın, yaptın.
beş, beş star, beş star veriyorum kendime. Evet.
Uzun zamandır senden ayrılmak istemem.
Sen salak mısın?
<laughs>
Sen, senin kafan falan mı güzel?
Ya niye kafam güzel olsun?
Sen gerçekten rahatsızsın ha. Sen uzun zamandır benden ayrılmak istiyordun. Niye benimle aynı eve çıktın? Sen salak mısın?
Ya denedim olmadı. Bir, bir mevsimdi geldi geçti.
Bunu şimdi mi anladın? Ha bir mevsim yani. Senin başka biri mi var hayatında? Birinden mi hoşlanıyorsun?
Evet.
Vay be.
Aynen.
Sen var ya tam bir o***muşsun ha.
Anladın bak benimle düzgün konuş ha.
Konuşmazsam ne yapacaksın?
Benimle düzgün konuş bak.
Konuşmazsam ne yapacaksın?
Benimle düzgün konuş.
Konuşmazsam ne yapacaksın?
Benimle düzgün konuş. Benimle düzgün konuş.
Sen konuştuğun kelimelere baksana, başka birinden hoşlanıyorum diyorsun.
Benimle düzgün konuş. Benimle düzgün konuş. Ya hadi çık git ya şuradan hadi. Hadi. Hadi hadi sen iç.
Bak bana dokunma.
Sen iç.
Bana bir daha dokunursan seni öldürürüm. Bir daha dokunursan seni gerçekten öldürürüm. Diye çık git diyor. Siktir git lan sen. Ben mi gideceğim bir de? Siktir git, kimden hoşlanıyorsan onun yanına. Biz neler düşünüyoruz, neler kuruyoruz kafamızda seninle alakalı. Gelmiş karşıma, ben senden ayrılmak istiyorum. Niye başka birinden hoşlanıyorum? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Söyle, ne yapacağını söyle. Bana bu kelimeleri her yerde çıkıp söyleyeceksin, tamam mı?
Tamam bir şey söyleyebilir miyim?
Diyeceksin ki biz Merve'yle ayrıldık. Çünkü de ben başka birinden hoşlanıyorum de.
Hı.
Kimse hoşlanmıyor, onunla çıkartıp gösteririz, tamam mı?
Çıkar söylerim, söylerim, söylerim.
Benle olan her şeyini kaldırıyoruz. Benimle ama benimle alakalı var ya, hiç tek kelime duymayacağım senin ağzından bu saatten sonra.
Söylerim. Tamam, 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 tamam.
Tamam mı? Tamam mı? Hadi bu kadar.
Bu kadar.
Başka da bir şey yok. Konuşacağım başka da bir şey yok.
Tamam, bir şey söyleyebilir miyim?
Hiçbir şey söyleme bana.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Bana hiçbir şey söyleme. Hiçbir şey söyleme. Gerçekten çık git hayatımdan, ne yapmak istiyorsan onu yap, tamam mı bu saatten sonra?
Tamam, bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle. Söylesene. Gerçekten bana ne söyleyeceksin şu an merak ediyorum. Söyle.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Ben birine aşık olamaz mıyım? Yani ben denedim seninle olmadı, başka birinden hoşlandım ben. Bu bunda ne
Arkadaşlar üyemiz Behzat sert <laughs> sert yorum istiyor şu anda.
var? Seni sevmiyorum artık yani bu kadar basit, artık ilgimi çekmiyorsun. Salağın tekisin. Resmen malın tekisin amına koyayım ya.
Biliyorum gerçekten mantıklıyım.
Siktir git hadi. Hadi.
Bak bana dokunma!
Gel burada ağla, gel gel. Ağlayacaksan burada ağla gel. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Bir şey deme bana.
Bana bir bak.
Yok.
Bana bir bak. Bana bir bak. Bana bir bak, bana bir. Bir bak, bir şey var elimde, bir bak.
Siktir git ben bu evden.
Kapa ne olur ya.
Orospu çocuğu.
Gel. Ne haber?
<laughs> Kamera şakasıydı he.
Ne konuşma sakın.
<laughs> Besat Bella Bella.
Şaka yaptım lan, kamera şakası. Artık biz de bir çift kanal olduğumuza göre sevgilim ayrılık şakası yaptığım videosu çekmem gerekiyordu.
Efe sana böyle bir şaka yapacak.
Ya salaksın ya.
Yap yap.
Canım acıdı ya.
Benim de canım acıdı.
Aa.
Ya benim anlamadım ya. Sen çoluk musun çocuk musun? Kullandığın kelimelere bak bana ya. Siktir git bu evdenmiş. Sen siktir git bu evden.
Çoluğum. Daha bağıracaksın yani böyle. Vallahi şaka yaptım lan. Ama ben sana öyle şeyler der miyim hiç?